Evet arkadaşlar, Arum mitilasil Müller, yani yılan yastığı olarak geçiyor. Biz şu anda Saros Körfezi'nde kamp yaptığımız bir alanda bunları gördük. Bizlere de birkaç defa sorulmuştu bu bitki. Sizlere bunu tanıtmak istedim. Değerli arkadaşlar, Arum mitilasumlar, bakın şu meyvede hali. Normalde bordaya çalan kılıç şeklini andıran bir çiçeği olur. Daha sonra da bu şekilde meyveye döner. Şunu böyle bakalım, gösterelim. Tane tane bir hal almış. Evet, bunların genç evrede yaşken yaprakları sürgün halde parlak bir yeşil, labadadan farklı olarak daha böyle parlak bir yeşil halde oluyor değerli arkadaşlar. Bunları kesinlikle yaşken tüketilmiyor. Mide bulantısı, kalpte ritim bozukluklarına sebebiyet verebiliyor ve ciddi ölümcül hastalıklara sebebiyet verebiliyor. Literatürde de zehirli bir bitki olarak gözüküyor bu değerli arkadaşlar. Bu meyvesi. Evet, bitkinin tamamı olsun, yaprakları olsun, kökü olsun, meyveleri olsun, birçok otacılar, gelenekselci tıbbi ilaç yapan birçok otacılar tarafından değerlendirilebiliyor. Fakat her defasında da şunu tekrar etmek istiyorum. Çünkü hafife alınmaması gerekiyor. Çünkü çok zehirli bir bitki. İlginçtir. Kurutulduğunda, örneğin kurutulup kaynatıldığında bu zehirli toksinler tamamen ortadan kalkıyor değerli arkadaşlar. Yerini şifalı bir ot olarak alıyor. Mide bulantısı, kalp spazmaları, bazı geçmek bilmeyen yaralara ve daha birçok özelliğini nelere de iyi geldiğini ben sizler için açıklamalar bölümünde yazdım. Evet, yine kurutulduğunda bütün bu zehirli toksit maddeler tamamen ortadan kalkıyor ve yerine şifalı bir meyve, şifalı bir bitki olarak kalıyor. Hatta kurutulduğu zaman kökünü günde 1-2 gram olarak yiyebiliriz diye okumuş olduğum birçok yabancı makalede görmüştüm. Şifalarını da belirteceğim. Kalp hastalıkları, mide bulantıları, iç yangılar ve bazı böyle iz bırakan yaralarda da çok faydalı değerli arkadaşlar. Evet, bakın size şunu böyle biraz koparacağım alttan. Evet. Bakın parlaklığına bakın. Şu şekilde. Çok değerli, çok güzel, sert. Bakın iç yapısını şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, kokusu arkadaşlar kesif bir kokusu var. Aslında bana baldıran otunu da andırdı. Beni yeme der gibi. Kökü şu an orada ve bu tekrardan sürgün verecek. Daha önceki tecrübelerimden biliyorum. Çünkü eğer bana kökü lazım olsaydı bıçakla ya da sert bir şekilde daldıracaktım, alacaktım. Bakın meyvesini bu şekilde göstereyim. Bu meyve zaman içerisinde alttan veya üstten yavaş yavaş kızıllaşacak ve kırmızı bir hal olacak. Bakın şöyle şurada bir örnek vardı. Buyurun gelin böyle.
Bakın şurada da üstten ufak ufak, bunun biraz daha küçük bir hali fakat üstten kırmızı bir hal almaya başlıyor meyve olarak. Evet arkadaşlar, mantarlarda da bitkilerde de bakın bunu bazı kuşlar, bazı böcekler yemiş. Şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Bize hep sorulan soru: bu bitkiyi hayvan yiyorsa zehirsizdir. Böyle bir şey yok değerli arkadaşlar. Hayvanlara dokunmayan birçok bitki, birçok mantar bize zarar verebiliyor. Bu da onlardan biri. Kesinlikle ve kesinlikle bulaşmıyoruz. Kuru iken açıklamalarda lazım olabilecek bilgileri de sizlere yazdım. Kuruyken tüketilebilen ama yaşken kesinlikle tüketilmemesi gereken ve uzak durulması gereken bir bitki. Evet, bugün yılan yastığını sizlere tanıtmak istedim. Teşekkür ederim.